Renkli Taşların Sırrı. Bir zamanlar yemyeşil dağların eteklerinde çiçeklerle bezeli küçük bir köy vardı. Bu köyde Derin adında meraklı bir çocuk yaşardı. Derin'in dalgalı kestane saçları rüzgarda hafifçe savrulur. Ela gözleri ise her zaman keşif ateşiyle parlar. Yüzündeki gamzeli gülümseme de ona tatlı bir yaramazlık havası verirdi. Üzerinde annesinin ördüğü yeşil kazağı ve biraz yıpranmış kahverengi pantolonu vardı. Onu gören herkes içten gülümsemesiyle hemen neşelenirdi. Derin'in en sevdiği şey köyün dışındaki ormanda dolaşmaktı. Bir sabah kuş sesleriyle dolu patikada yürürken toprağın içinde ışıldayan taşlar gördü. Kırmızı, mavi, yeşil ve mor ışıklar saçıyor. Sanki nefes alıyorlardı. Merakla eğilip birini eline aldı. Taş avucunda titredi ve ince bir melodi çıkardı. Tam o sırada yaşlı bir kaplumbağa ortaya çıktı. Yavaş adımlarla yaklaşarak dedi ki, "Bu taşlar doğanın kalbinden gelen parçalardır. Onları bulmak kolay değildir. Ama yanlış ellerde köyün dengesini bozabilirler." Kaplumbağa Derin'e eski bir harita verdi. Ormanın en yüksek tepesinde bu taşların ait olduğu bir yer vardı. Derin cesaretle yola çıktı. İlk engel kükreyen bir şelaleydi. Sular öyle güçlü akıyordu ki geçmek imkansızdı. Derin kalın dallar toplayıp küçük bir köprü kurdu. Dikkatle karşıya geçti. Daha sonra yolunu dikenli çalılar kapadı. Ellerini çizmesine rağmen sabırla çalıları araladı. Biraz ileride karanlık bir mağaraya girdi. İçerisi sessizdi. Yalnızca kalp atışlarını duyuyordu. Ansızın yüzlerce yarasa önünden geçti ama Derin geri dönmedi. Uzun yolculuğun sonunda zirveye ulaştı. Gökyüzüne uzanan kadim bir ağaç onu bekliyordu. Ağacın gövdesinde yuvarlak boşluklar vardı. Taşlar tam oraya oturacak şekildeydi. Derin taşları tek tek yerleştirdi. Son taş yerine oturduğunda gökyüzü ışıkla doldu. Kuşlar şarkı söylemeye, çiçekler açmaya başladı. Köyün üstüne huzurlu bir hava yayıldı. Kaplumbağa tekrar ortaya çıktı. "Cesaretin ve temiz kalbin sayesinde köyümüz güven altında" dedi. "Gerçek güç taşlarda değil, onları koruyan kalplerdedir." O günden sonra Derin yalnızca meraklı bir çocuk değil, köyün sırlarını bilen bir koruyucu olarak anıldı. Ve her sabah gökyüzünde beliren gökkuşağı onun cesaretini hatırlatır oldu. Bu